Yasin. Ey Muhammed! Hikmet dolu Kur'an'a andolsun ki sen elbet dosdoğru bir yol üzere peygamber gönderilenlerdensin.
Esselamu Aleyküm. Ve aleykümselam. Değerli öğrencilerim, şu anda 14. derse gelmiş bulunuyoruz. Dersimizin konusu meddi tabi. Meddi tabi. Bu panodaki dersimize geçmeden önce tahtadaki konuyu sizlere izah edersek daha güzel, daha iyi, daha net anlaşılmış olur. Met çeşitleri. Met çeşitleri ikidir. İkiye ayrılır. Madde 1, meddi tabi. Meddi tabiye tabi met de denilir. Asli met, zati met. Yani meddi tabi eşittir tabi met, asli met, zati met de denilir. İkincisi fer'i met. Fer'i met ileride göreceğiz. Şu anda meddi tabi ile ilgili dersi yapacağız. Bir de met sebepleri. Bu konularla ilgili met sebepleri var. Bu met sebeplerine sebebi met de denilir. Fer'i met sebepleri de denilir. Ama daha kolay met sebepleri, met harflerinin ziyadesiyle okunmasını sağlayan işaretlerdir. Met sebepleri ikidir. Hemze görüyorsunuz. Burada hemze iki türlü. Buna kıvrık veya küçük hemze diyoruz. Buna uzun hemze. İki, sükun. Hareketsizlik demektir. Demek ki met çeşitleri ikidir. Meddi tabi, fer'i met. Meddi tabi, tabi met harflerinin okunuşundan ibarettir. Met harfleri parantez içinde görüldüğü gibi vav, ya, elif harfleri. Hareketsiz olduğu zaman Bu ismi alırlar ve bir elif diyecek kadar okunması vaciptir. Neden vaciptir? Bunu da öğrenelim. Kur'an-ı Kerim'i okuyan kıraat imamları ittifak halinde meddi tabii bir elif miktarı okumuşlardır. Onların okuyuşları Resulullah Efendimiz'e intikal eder. Bir kelimenin meddi tabii olabilmesi için med harfi bulunacak ve şurada gördüğünüz birinci ve ikinci maddede bulunan şu işaretler bulunmayacak. Hemze, sükun bulunmayacak. Tarifini yapalım. Şuradan med harflerinden sonra med sebeplerinden şuradaki işaretlerden hemze ve sükun bulunmadığı takdirde meddi tabii olur. Tabii med, zati med dedik. Kendine has, değişmeyen, vasılda ve vakıfta bir elif miktarını değiştirmeyerek okunan mettir. Zatına mahsustur. Onun için tabii met diyoruz. Bir elif miktarı uzatılması vaciptir. Müttefakun aleyh. Yani 10 kıraat imamının ittifak halinde meddi tabii bir elif miktarı uzatarak okudukları için. Bunu böylece öğrenmiş oluyoruz. Şimdi meddi tabi ile ilgili kelimeleri okumaya geçiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş. Evet.
Amene ba'de tebarake thâvebe cahede ehata khâbe mâ dâme zâlike şâhede erâde sâcede sâdera tâbe zâhera ahede gâlebe kâle kâne Rabbena. Madde 2. Met harflerinden vav'ın kelime içerisinde okunuşu. Bir elif diyecek kadar uzatarak okuyunuz. Okuyoruz, vav harfini tatbik ediyoruz. Ötreden sonra geliyor. İş seslendirilişinde. Uhiye
Uhiye
ve hasibu
ve hasibu
utu
utu
lebisu
lebisu
haracu
haracu
yahulu
yahulu
ahuke
ahuke
ve şehidu
ve şehidu
huzu
huzu
saberu
saberu
ve berazu
ve berazu
fecasu
fecasu
femşu
femşu
yasunu
yasunu
Ve radu.
Ve radu.
Halaku.
Halaku.
Hafizu.
Hafizu.
E'udhu.
E'udhu.
Vebteğu.
Vebteğu.
Arafu.
Arafu.
Evet, vav harfiyle kelimeleri seslendirdik. Şimdi ya harfine geçiyoruz. Üçüncü madde. Met harflerinden ya'nın kelime içerisinde okunuşu. Bir elif diyecek kadar uzatarak okuyunuz. Met harfi sakin olacak. Kendisinden önceki hareke kesre gelecek. Met harfi bir elif diyecek kadar uzatılarak okunacak. Şimdi ben okuyorum. Siz tekrarlayacaksınız. Evet, başlıyorum. Alt çenemizi biraz ileriye uzatarak, inceltilerek okuyoruz. Sebili
Sebili
tü'ti
tu'ti
ücibet
ücibet
ve hile
ve hile
bi ahike.
bi ahike.
Görüyorsunuz, kalın harf kalın başlıyor. Kendisinden sonra gelen harfe geçiş yaparken inceltiyoruz. Tekrarlıyorum ben. Bi ahike
Bi ahike
dinuhum
dinuhum
nuziquhum
nuziquhum
yuridu
yuridu
yesiru
yesiru
yuşiru
yuşiru
yusikum
yusikum
yadhiqu
yadhiqu
yuti'u
yuti'u
el-azim
العظيم
Erbe'ine
أربعين
bâliğihi
بالغيه
fihinne.
فيهن
Şeddeli nunda 1,5 elif tutarak ve bu ne yaparak okuyoruz. Tekrarlıyorum. Fihinne
فيهن
o ile.
قيل
Tekrarlayalım çocuklar. Çok mühim bunlar. O ile
قيل
kide
كيد
nühitü.
نهيت
Dördüncü maddeye geldik. Met harflerinden vav ve ya harfleri geçildiğinde harekeli, durulduğunda met harfi olarak okunurlar. Bu dersi bir sayfa yazarak okuyunuz. Şimdi burada çocuklar dikkat edin. Şurada ya harfi var. Ya harfi burada şu anda görüldüğü gibi met harfi değil. Neden? Met harfinin harekesi var. Met harfleri daima hareketsiz gelirler. Demek ki met harfleri iki türlü okunur demektir. Durulduğunda başka, geçildiğinde başka. Şimdi harekeli okuyorum. Dikkat ediyoruz. Ben okuyayım, siz dinleyin. Mahiye. Ya harfinin harekesini kaldırıyoruz. Durulduğu zaman mahi, ya harfi met oldu burada. Neden? Harekeyi kaldırdık. Met harfinin özelliği hareke almaması lazım. Şimdi ben okuyorum, siz de okuyun. Mahiye,
ما هي
mahi,
ما هي
nesiye,
نسي
nesi, beytiye,
نسي بيتي
beyti,
بيتي
hüve,
هو
hu. Burada H harfi normal uzatılacak, vav ileriye gidecek. Özelliği bu. Hı ve, hı ve. Ataniye,
آتاني
atani, Burada iki türlü okunuş vardır. Kur'an-ı Kerim'e geçince göreceksiniz. Atan diye de vakfedilir. Bu şekilde de okunur. Fenesiye,
فنسي
fenesi,
فنسي
laqiye,
لقي
laqi,
لقي خشي
haşiye, haşi, radiye,
خشي رضي
radi,
رضي
bakiye,
بقي
baki.
بقي.
Sevgili öğrencilerim, met bahsiyle ilgili kelimelerden 4 öğrencimize soru soracağım. Okuduğumuz dersi anlayıp anlamadığınızı tespit etmiş olacağız. Evladım Yusuf, şu kelimeyi okur musunuz?
Tebarake.
Çok güzel. Mehmet Ali.
Ehuke.
Çok güzel. Cihat, siz de şu kelimeyi okur musunuz oğlum?
Yusikum.
Bir daha oku yavrum.
Yusikum.
Yu dedim bak. Yu. U da değil, Ü de değildi biliyorsun. Orası yu. Söyle.
Yusikum.
Ha, soykum. Tekrarlayalım. Yu soykum.
Yusikum.
Soykum. Güzel. Şimdi Zafer. Şu kelimeyi hem dururken hem geçerken.
Beytiye Beyti.
Dur oğlum üzerinde. Güzel. Yani geçerken harekeli okuyoruz, dururken met harfiyle okuyoruz. Ne yapıyoruz? Bu dersimizi yine iki defa yazalım. Dersimiz sona erdi. El Fatiha.
Kim Kur'an'a saygı gösterirse Allah'a saygı göstermiş demektir. Kim de Kur'an'a saygı göstermezse Allah'ın hakkını küçümsemiştir.